Allah hidayeti verdi bize, aman. Bak hafız mısın güzel bir şekilde. Yani bozma. Rabbimiz olan kulluğunu izhar et. Allah'ım de, yani ben şaştım sen şaşırma de. Ben yolumu kaybettim sen buldur de. Ben yanlışa düştüm ya Rabbi sen toparlat de. Tövbe ve istiğfara yönel ve Allah'tan ümidini kesme. Trafik kazası geçirmiş. Kötürüm olmuş artık. Adam o kötürümlüğüne öyle hamd ediyor ki, öyle şükrediyor ki ağzın açık kalır. Ya ne kadar böyle şükrediyorsun? Hamd ederek konuşuyorsun yani. Elin yok, ayağın yok, kötürüm haldesin. Ya hocam diyor, vallahi ben öyle bir insandım ki herkese böyle tepeden bakıyordum. Herkese efendim işte yaklaşımım yani çok böyle kibirliydi. Kimseyi beğenmiyordum. En çok kendimi beğeniyordum. Gibilerinden böyle bir haldeydim ve Allah'ın yoluna da girecek bir insan değildim. Yani hiç böyle Allah'mış, peygambermiş, Kur'an'mış, ahiretmiş hiç hatırımda aklıma sokmazdım. Çünkü o kadar da alımlı bir insan. Böyle kuvvetli bir insan. Ama şimdi bu haline şükrediyor, çok böyle hamd ediyor Rabbisine. Mevla diyor bana öyle bir musibet verdi ki elimi aldı, ayağımı aldı, beni böyle çırılçıplak halde bıraktı. Yani kimsesiz hale düştüm. Baktım ki Allah'tan başka çıkış yolu yok artık. Ondan sonra Rabbime döndüm. Ha, o zaman buldum Allah'ı diyor. Ve şimdi Allah'ı bulduk, şimdi Allah'ımı tanıdığımdan dolayı Allah bana böyle bir imkan verdi ki olsun bu haldeyim, Allah'ı bildim ya diyor, yeter bana diyor şimdi. Allah'ı öğrendim ya, Allah'ın kulluğu, ondan sonra ahireti ve ahiret nimetlerinin kazancını, imanını elde ettim ya diyor. Şimdi bana yeter diyor. Ve o haline şükrediyor. Abi bunu ne gerek var değil mi? Ama gençlik seni öyle bir hale getirecek ki otuzuna kadar hiç düşündürtmeyecek. O ortamlar, gezmeler, eğlenceler, yaşantılar, şuralar, buralar. Çünkü beden de sağlıklı. Dinçlik var. Gece hiç uyumasan sabaha kadar yine işe gelebiliyorsun. Gibilerinden seni otuza kadar getirecek. otuzdan sonra bir silkeleyecek Mevla seni. Bir düşündürmeye sevk edecek. Ya bu hayat geçti işte, gençlik bitiyor falan gibilerinden. Eğer o zaman da yolu bulmazsan kırktan sonra gittin abi. Geçmiş olsun. Allah <laughs> Allah hidayeti verdi bize, aman.
Bakalım.
Bak hafız mısın güzel bir şekilde. Yani bozma. Rabbimiz olan kulluğunu izhar et. Allah'ım de, yani ben şaştım sen şaşırma de. Ben yolumu kaybettim sen buldur de. Ben yanlışa düştüm ya Rabbi sen toparlat de. Tövbe ve istiğfara yönel ve Allah'tan ümidini kesme. Bismillah. La taknadu min rahmetillah. Allah öyle buyuruyor. Kullarım benden asla ümidinizi kesmeyin. En büyük günahkarlığı da yaşasanız, nefsinize zulmetmiş olsanız da benden ümidinizi kesmeyin Allah buyuruyor. Yani seversin sen Allah için, yani ibadet güzel, tatlı bir şeydir. Seni dinginleştirir, rahatlaştırır. Bir abdest alırsın, bir kenara çekilirsin. Kendi kendine özgüven sağlattırır. Yani bir şey verir Mevla, devamlı manevi bir kuvvet verir. Ha, hayatta devamlı temizlik yok, ne bileyim çalışma var, koşturmaca var, abdest alma yok, ayaklarını yıkamak yok. Akşam eve gidiyorsun yorgun argın. Ne zamana kadar geçecek bu hayat yani? Tamam mı inşallah? Bir abdest seni çok dinlendirir. Hayata motivasyon sağlar. Tekrar bir enerji verir. Bak her abdest aldığımızda vallahi yeni bir enerji, yeni bir kuvvet veriyor Mevla. Her abdestte yani. Bir de beş vakit namazı kıldığında tekrar hayata böyle koşturarak geliyorsun işine. Nasıl geçtiğini bilmiyorsun. Ama namazı kılmayanlar yani imtihanı büyük oluyor. Ondan sonra işte bunalımlar, sıkıntılar, neye sahip olursa mütmain olmamaklar. Yani sıkıntı büyüyor. Tamam inşallah. İsim neydi? Muhammed'in.
Konya'nın güllerindensin. Allah Konya'ya emanet ediyoruz Mevlana Hazretleri'ne inşallah seni. İnşallah Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri'nin sofrasında, onun efendim güzel ahiret buluşmasında Allah seni buluştursun diyorum inşallah. Tamam inşallah. Peki, selamünaleyküm.